Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Bugün çok değişik bir şey oldu. Sihir yapmayı öğrendim. Uzun süredir bununla ilgili çalışıyordum. Ve artık sihir yapabiliyorum. Hemen Pinkie Pie'yi çağırmalıyız. Hadi gidelim. Hop. Dırıdırın, dırıdırın. Dırıdırın, dırıdırın. Pinkie, çabuk bize gelmelisin. Sana bir sürprizim var. Hadi hızlıca koş. Evet, Pinkie gelmek üzereymiş. Onu beklerken biraz alıştırma yapalım bakalım. İşte bununla sihir yapacağız. Hoppa. Hop. Bak Molly, burada ne var? Artık sihir yapabiliyorum. Hah, Pinkie gelmiş olmalı. Geldim Rarity. Hoş geldin Pinkie. Neymiş bana sürprizin, çok merak ediyorum. Gerçekten merak ediyor musun? Evet Rarity, hadi söyle. Artık sihir yapabiliyorum Pinkie. Gerçekten mi? Buna çok şaşırdım Rarity. Hayır, inanmıyorum. Nasıl yapabilirsin ki? Kanıtlamamı ister misin? Evet Rarity, çünkü sihir yapmak çok zor. Ne yapsam acaba? Madem sihir yapabiliyorsun, o zaman beni hazırla. Neye hazırlayayım Pinkie? Akşam arkadaşımın doğum gününe gideceğim. Saçlarımı yapar mısın? Hah, çocuk işi. Tabii ki yaparım. Hemen. Hazır mısın Pinkie? Hazırım Rarity, çok merak ediyorum. Hop hop. İşte oldu. Hii, saçlarım örgülü olmuş. Buna çok şaşırdım Rarity. Ve çok beğendim. Ya bir de inanmamıştın bana. Uzun süredir deniyorum Pinkie. Yapamasam seni çağırır mıydım? Ama Rarity, bu çok güzel bir şey. Çok teşekkür ederim. O zaman ben artık hızlıca gideyim. Doğum gününe geç kalmayayım. Tamam Pinkie. Sonra görüşürüz. Bay bay Rarity. Pinkie çok güzel olmadı mı çocuklar? Pinkie ile çok eğleniyorum. Sizlerle de öyle. Sonraki videolarımızda görüşürüz çocuklar. Bay bay.